Merhaba dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün sözlü mülakat deneyimimden bahsedeceğim. Dostlar hatırlıyorsanız <clears throat> önceki attığım videoda Cuma günkü PYT parkur aşamasını ve ön sağlık evrak kontrol aşamasını anlatmıştım. Bu videoda da sizlere sözlü mülakat deneyiminden bahsedeceğim dostlar. Şimdi buradan geçelim, hemen başlayalım. Birinci aşamada her zaman olduğu gibi TC kimlik kontrolüyle içeriye giriyorsunuz. Sadece sözlü mülakata TC kimliğinizi götürmeniz yeterli. Başka bir bilgi, evrak, belge götürmenize gerek yok dostlar. Onu söyleyelim. Onun haricinde girdikten sonra parkur için gidecekler sola, sözlü mülakat için gidecekler dümdüz devam ediyor dostlar. O aşağıdaki giriş tarafından. Daha sonra içeri girdiğinizde ben girdiğimde sıra daha verilmemişti. O sıramatik daha açılmamıştı. Herkes sırasıyla böyle oradaki sandalyeler, daha doğrusu bank gibi oturan bank gibi yani sandalyeler var. Oralara oturuyorsunuz. Önden doldurarak böyle sıra sıra oturuyorsunuz. Daha sonra orada bir tane astsubay başçavuş komutan var. Komutan sırayla o bankamatiği aktif ettikten sonra, tamam mı? Onu aktif ettikten sonra oradan siz sırayla çağırıyorsunuz. Herkese sırayla kimliğini veriyorsun, sıranı alıyorsun. Kimliğini veriyorsun, sıranı alıyorsunuz. Daha sonra oradaki salonda bütün adaylar sıra aldıktan sonra bakın saat 9'a kadar bekledik. 9'dan sonra dostlar, tamam mı? Çağırmaya başlıyorlar. Zaten orada 3 tane LCD ekran var. Orada sıra, ad, soyad ve komisyon 3 tane bilgi var. O 3 bilgiyi takip edin dostlar, tamam mı? Çünkü çok fazla durmuyor. İsminiz yandıktan sonra en fazla 1-2 dakika içerisinde gidiyor. Ve eğer yukarı çıkmazsanız bakın komisyon başkanı sınavınızı iptal edebiliyor. Onun için eğer sıranız yaklaşırsa yani tuvalete sağa sola gitmemenizi ben buradan size söyleyeyim. Şimdi sırası gelen adaylar ismini gördükten sonra yukarı çıktığını söyleyebiliriz dostlar. Yukarıda 12 tane komisyon var. Bu 12 komisyondan 2 komisyon hariç 10 tane komisyonla rastgele artık hangisine düşerseniz dostlar, tamam mı? Bu 12, o iki komisyon ne komisyon diye soracak olursanız dostlar, bunlar bando ve sağlık astsubayları komisyonu. Bir tanesi 11. komisyondu. Ama diğer komisyonu hatırlayamadığım için yazmadım dostlar. Onu buradan belirtmiş olalım. Tamam mı? Geçelim. Burada ikinci aşamaya geçtikten sonra yukarı çıkış yaptıktan sonra bakın hangi komisyonda ise o odanın önünde bekliyorsunuz. Zaten orada mihmandarlar, komutanlar var. Bu komutanların rütbesi asteğmendi. Orada eğer içeride aday varsa siz odanın önündeki sandalyeye, eğer aday yoksa da direkt işte size diyor işte bir kere ya da iki kere tıklat.
İçeriden diyor gel sesi geldikten sonra içeriye diyor girebilirsiniz. Tamam mı? Daha sonra buraya da geçelim. Kapıyı tıklattıktan sonra eğer içeriden gel sesi geldiyse içeriye giriyorsunuz dostlar. İçeriye girdikten sonra mutlaka ama mutlaka bir baş selamı verin. Tamam mı? Zaten komutan da söylüyor baş selam vermesi gerektiğini. Askerden gelenler için de ya da hali hazırda asker olanlar için de tekmil vermesi gerektiğini ben buradan söyleyeyim. Zaten askeri nezaket kurallarını da bu var. Tamam mı? Odaya girdikten sonra baş selamdan sonra tekmil verilmesi gerekir. Zaten tekmilde uzun tekmil, kısa tekmil bunları zaten asker olanlar bilir. Tamam mı dostlar? Ondan dolayı çok da detaya girmiyorum. Komisyon oturulacak yeri işaret ediyor. Müsaade istendikten sonra oturulur. Müsaade istemeden oturmayın dostlar. Daha sonra kendini tanıtma, tabii soru çekme, cevaplama ve en sonunda çıkabilirsin dedikleri zaman da komisyon müsaade istenip oradan odadan çıkmadan önce, bakın kapıyı odadan çıkmadan önce tekrar kapının önüne geldikten sonra tekrardan baş selam verilir. Daha sonra odadan çıkılır. Tamam mı? Bu da aklınıza yer etsin dostlar. Şimdi burada kısaca işte ben başımdan geçeni anlatayım sizlere dostlar. Çok detaya girmeden. İşte kendimi tanıttım kısaca. Ad, soyad, işte annen, baban ne iş yapıyor, kaç kardeşin var, nerede okudun, ne yaptın, hobilerin neler. Kısaca bunlardan bahsettikten sonra soru, orada önünüzde bir kase var. Oradan bir soru bir rakam seçiyorsunuz. Ona göre soru soruluyor. Mesela bana sorulan sorulardan birkaç tanesini söyleyeyim. 3 tane soru soruldu. Üçünü de söyleyeyim hatta. Bir tanesi Sakarya Meydan Muharebesi Savaşı'nın dış politikalarının etkisi neydi? İkincisi sorum karstik şekillerdi. Nerede görülür ülkemizde ve örnek vermemi istediler. Üçüncüsü de atasözüydü. Atasözü de neydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Akacak kan damarda durmaz herhalde. Evet, akacak kan damarda durmaz. Bu üç soruydu benim sorularım. Bunları cevapladıktan sonra çıkabileceğim söylendi. Dediğim gibi kapının önüne geldim. Baş selam verdim ve çıktım. Odadan ayrıldım. Daha sonra dostlar zaten onu söyledik. Kapıdan çıktıktan sonra direkt o katı terk ediyorsunuz. Aşağı falan inmenize kesinlikle müsaade edilmiyor. Ondan dolayı kesinlikle aşağıda bakın çanta olur, hani bir eşya olur, herhangi bir şey bekleme, aşağıdaki bekleme alanında bırakmayın. Aşağı dönmenize izin vermiyorlar dostlar. Çünkü mülakatınız bittiği için. Buradan söyleyeceklerim sözlü mülakatla ilgili bu kadar dostlar. Lütfen bana destek olmak ve süreci takip etmek için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.